Kesirlerle toplama, ondalık kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi yaparken öncelikli olarak virgüllerin alt alta gelmesi gerektiğini söyledik değil mi? 4 tam %27'yi 3 tam %58'de toplarken yine normal toplama işlemi yapıyormuş gibi yapıyoruz. Virgülleri görmüyoruz. Sanki virgül yokmuş gibi yapıyoruz. 7, 8 daha 15 elde var 1. 7, 1 de elde 8. Virgülü bakın aynen indiriyorum aşağıya. 4, 3 daha 7 tam %85. Cevabımız bu şekilde. B şıkkında 10'da 6 ve %75 var. Değişen bir şey yok. Yine virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. 35 tam 10'da 6. Virgüller alt alta geleceği için virgülden sonra %75 yazıyorum ve 18 tam %75 yazıyorum. Şimdi toplama işlemi yapıyorum normalde ve toplama işlemi yaparken ben burada altının yanında sanki 0 varmış gibi davranıyorum. Orada sanki sayı yokmuş gibi ya da. Ve 0,5'e toplarsam 5, 6, 7 daha 13, elde var 1, virgülü indirdim. 8, 5 daha 13, 1 de elde 14, 3, 1 daha 4, 44 tam %35 olacak. Nerede elde? Evet, elde vardı bir de. 54 oldu, doğru. Eldeyi unuttuk. C şıkkında 7 tam binde 3, 18 tam onda 8'i topluyorsunuz. 7 tam 18 tam 10'da 8 topluyoruz. Burada 0 varmış gibi davranıyoruz. 5 8 daha 1. Buraya verdim 8, 8 daha 16. Buraya verdim 26 tam binde 195 oldu. Üniversite İzmir Dünya Yaz Üniversite Oyunlarında erkekler 3 adım atlama yarışında 1 ve 2. olan atletlerin atlayışlarındaki dereceleri aşağıda verilmiş. Buna göre birinci ve ikinci atletlerin ikinci atlayışları arasındaki fark kaç metre olduğunu bir bakalım. Şimdi tablomuzu bir inceleyelim. Tabloda Sergev birinci atlayış, ikinci, 3, 4, 5, 6 olarak gözükmüş. Yine Shoulders da toplam 6 atlayış yapmış. Birinci ve ikinci atletlerin ikinci atlayışları arasındaki farkı soruyor bize. Yani ikinci atlayışları nerede? Şurası değil mi? İkinci atlayışları burası. Sizce ne kadar fark var? Burada baktığımız zaman ne kadar fark görüyorsunuz? Tahmin olarak İlayda.
Evet. Yaklaşık olarak bir tamdan fazla değil mi? Yani böyle söyleyebiliriz. Peki gerçekte acaba ne kadar fark var? Bunun için ne yapmamız lazım? Çıkarmamız lazım. Bakalım çıkarma işlemi yaparken de nasıl işlem yapıyoruz? Arkadaşlar toplama işleminden hiçbir farkı yok. Yapmanız gereken nedir? Yine virgüller, birinci kuralımız bu. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. Bakın 16 tam %35, 15 tam %23. Çıkartıyorum. Virgül yokmuş gibi davranıyorum şimdi. 5'ten 3 çıktı 2. 3'ten 2 çıktı 1. Virgül A'ya indi. 6'dan 5 çıktı 1. 1'den 1 çıktı 0. Yani 1 tam %12 metre. 1 tam %12 metre bulduk sonucu. Bu şekilde yapıyoruz.